Soruda bize demiş ki bu denklemin kökü kaçtır? Tabii ki de ne yapıyoruz? X'i yalnız bırakıyoruz. Bak at bunu buraya 18. 2x 18 ise her iki tarafı da 2'ye bölersem x değeri böylelikle ne gelir? 9 gelir. Hatta bak yerine de yazabilirsin. 2 kere 9 18, 5 çıktı 13. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği geldi. Devam ediyorum. Şimdi denklemin kökü kaçtır diyor. Gene x'i yalnız bırakalım. Bak 4'ü dağıt bakayım içeriye. 4x eksi 8 eksi x eşittir 10. 4x'ten x çıktı 3x. Eksi 8'i attım buraya 18 oldu. Doğru muyum? 3x 18 ise 3'e böldüm 3'e böldüm. X eşittir 18 bölü 3'ten 6 olarak geldi. Devam ediyorum. Şimdi bu denklem x değişkenine bağlıymış ve birinci derecedenmiş. A artı B diyor. Şimdi birinci derecedensek x kareli bir ifade olamaz. Dolayısıyla burası 0 olmalı. Dolayısıyla a buradan 2 gelir. Bu cepte. Birinci dereceden olması için de derecesinin 1 olması gerekir. B eksi 3 1 ise B'de ne gelir? Gelmek zorundadır. 4 gelmek zorundadır. Şimdi A2 B4 toplamları ne yapar? Toplamları da 6 yapar. Dolayısıyla sıradaki soruyla devam edebiliriz. Ne yapalım? Şöyle yapalım bak gene. Önce en içeriden başlayalım. Eksiyi dağıt bakayım içeriye. Eksi 6 artı x yaptı. Önünde 2 vardı. 2'den 6 çıktı. Eksi 4 artı x yaptı. Parantezin önünde bak bir eksi daha var. Eksi bir daha dağıtalım içeriye. Artı 4 eksi x yaptı. En solda 3x vardı. Bunu da yazdım. 10'a eşitmiş. 3x'ten x çıktı 2x. 4'ü buraya attım. 10 eksi 4 6. 2'ye böldüm her iki tarafı. X 6 bölü 2'den 3 olarak geldi. Beşinci soruda bak denklemin kökü diyor 4 ise. Denklemin kökü ne yapar? Denklemi kesinlikle sağlar. Denklemi sağlarsa bu ne demek? X gördüğüm yere 4 yazabilirim demek. Yaz bakalım. 7 kere 4 28 eksi a eşittir. 5 kere 4 20 artı 9. Şimdi burası ne yaptı? 29. 20, eksi a'yı buraya 29'u buraya atarsam 28 eksi 29 eşittir a gelir. 28'den 29 çıkarsa eksi 1 olarak a bizim karşımıza çıkar. Devam ediyorum şimdi. Burada diyor ki bak burada maviler x'i, sarılar eksi 3'ü, kırmızılar da 2'yi ifade ediyormuş. Tamam mı? Kırmızıyı şöyle göstereyim. 2'yi ifade ediyormuş. Bunların değerleri de içinde yazan sayıların toplamıymış. Bak buna göre. Şimdi size bir şey diyeceğim. 2 kağıdında sayısal değeri birbirine eşitmiş bu arada. Burada ne yaparım o zaman? X'lerden kaç tane var? X, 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 3 tane. 3x. Eksi 3'lerden kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 4 kere eksi 3, eksi 12. Daha sonra 2'lerden kaç tane var? 1, 2. Gördüğün gibi 2 kere 2, 4 yaptı. Sağ tarafa geldim. Şimdi maviler x'ti, bir yazalım. Sarılar eksi 3'tü. Kırmızılar da kaçtı? 2 idi. Şimdi x'lerden 2 tane var. Yazdım. 2x.
Kırmızılardan kaç tane var? 4 tane var. 4 kere 2 8. Sarılardan 3 tane var. 3 kere eksi 3 eksi 9. 2x'i buraya attım. 3x'ten 2x çıktı x. Eksi 12 4 daha eksi 8. Eksi 8'i attım buraya. Artı 8 olarak geçti. 8 8 daha 16. 16'dan 9 çıktı. 7 geldi. X'i soruyordu zaten. Bak x'i 7 olarak buldum. Şimdi ben bu tarz sorularda ne yapıyorum biliyor musunuz? Payda eşitlemiyorum. Gidiyorum. Paydadan kurtulabilmek için 6 ile genişletiyorum. Çünkü 2'ye ve 3'e ortak bölünmek zorunda. O da nedir? 6. 6 ile çarparsam bak. 6 bölü 2'den 3. 3'ü buraya dağıttım. 3x artı 9. Daha sonra 6 bölü 3 2. 2'yi de buraya dağıtacağım. 2x eksi 10 yapar. Ama önünde bak ne var? Eksi. Eksiyi de dağıtırsam eksi 2x artı 10 eşittir 3 ise. Bak x'ler ne yaptı? 3x eksi 2x x yaptı. Gördün mü? Sonrasında bak farkındaysan 9 ile 10'u topladım. 19, 19 buraya eksi 19 olarak geçti. 3'ten 19 çıkarsa ne gelir arkadaşlar? 3'ten 19 çıkarsa eksi 16 gelir. Bir yerde hata yaptık. <laughs> Olabilir arkadaşlar. Başta şöyle bir daha bir bakalım. Aa, bir dakika bir dakika, geri gel geri gel. Ben denklem 6 ile çarpınca 3'ü niye 6 ile çarpmadım? Bak 3'ü de 6 ile çarpmam lazım. Çünkü 6 ile çarpıyorum. 6 kere 3 18. Yani burada aslında 3 değil de 18 var. 18'den 19 çıkarsa eksi 1 olarak x'i bulmuş olurum. Evet, 8. soru. <clears throat> Şimdi ne yapacağım ben? Bu soruda şöyle yapacağım. Bak. Şunu şuraya atacağım. Paydaları aynı olduğu için. Bunu da buraya atacağım bir de. X eksi 1 oldu. Sağ tarafta da 2x eksi 6 bölü x eksi 3 geldi. Şimdi bak burası burasının 2 katı. 2 katı ise böldüm, burası ne geldi? 2. Eksi 1'i at buraya. X eşittir 2 artı 1 olarak geçti. 3 geldi. Şimdi x 3'tür deyip b işaretlersem elenirim. Tabii ki de elenirim. Çünkü bak bu tarz durumlarda paydayı tanımsız yapıyor mu diye bir bakmamız lazım. 3 eksi 3'ten bak payda 0 geldi. Dolayısıyla 3 aslında çözüm kümesine dahil değil. Dolayısıyla doğru cevabımız boş küme olarak gelir. Burada ne yapabiliriz? Ben burada en kısa yolun içler dışlar yapmak olduğunu varsayıyorum. Çünkü işlemleri yaparsam daha da uzayacak. Bak yaparsam 5 eksi 1 bölü x eşittir. 2 ile burayı çarpacağım şimdi. 6 eksi 4 bölü x gelir mi? Gelir. Ben ne yapayım? Bunu buraya, 5'i buraya atayım. Şimdi 4 bölü x buraya artı olarak geçti. 4 bölü x'ten 1 bölü x çıktı. 3 bölü x. 5 buraya eksi olarak gider. 6'dan 5 çıktı 1. 3 bölü x 1 ise demek ki x 3 ki 3 bölü 3 1 yapmış. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği geldi. Evet, şimdi bakın. Kolay deyip geçme arkadaşlar. Geçmeyin. Niye biliyor musunuz? <clears throat> Çünkü Her sene ÖSYM'de böyle bir soru kesinlikle geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada sakin olmak gerekiyor. Bak içine giren ifade 4 katının 1 eksiğinin 3'te 1'ine götürmüş. O zaman bak x artı 2 girmiş. 4 katı 4x artı 8. 1 eksiği eksi 1 bölü 3 eşittir. Diğeri de ne yapmış? 6 fazlasının yarısına götürmüş. Bunun 6 fazlası 2x artı 6 bölü yarısı. Tamam. Şimdi bak burası ne yapar? 8 eksi 1'den burası 7 yapar. İçler dışlar yapalım bak. Ne gelecek? 8x artı 14 eşittir 6x artı 18. Bunu buraya, bunu buraya atarsam 2x eşittir 4. X de buradan ne gelir? 2 gelir. Zaten bizi bunu sağlayan x değerini soruyordu. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Buket ile Ceren arasındaki puan farkı Adem ile Buket arasındaki puan farkının 3 katına eşitmiş. Buket nerede? Buket burada. Ceren nerede? Ceren burada. Bunlar arasındaki fark, bunların arasındaki farkın 3 katıymış. Yani ben buna K dersem burası ne olur? 3K olur. O zaman bak dikkat et. K değeri ne gelecek? 4x artı 10'dan 3x artı 30'u çıkartırsam ne gelir? X eksi 20. 3K değeri ne gelir? 5x artı 70'ten 4x artı 10'u çıkartırsam x artı 60. Şimdi K bu, 3K bu. Ben burayı 3 ile çarparsam bunlar birbirine eşit gelir demek ki. Bak x artı 60. Üstteki ifadeyi 3 ile çarpıyorum. 3x eksi 60. Bunu buraya, x'i buraya atarsam 2x eşittir 120. X buradan ne geldi? 60 geldi. Şimdi x'i 60 buldum. Kimin puanını soruyor? Ceren'i soruyor. Ceren nerede? Burada. İşte bak 5 kere 60 300 artı 70'ten Ceren 370 puan <laughs> almıştır deyip sıradaki soruya geçebilirim. Şimdi bu soruda da ne diyor arkadaşlar? İkinci denklemde birinci denklem birbirine eşmiş. Tamam, özdeşmiş. İkinci denklemi elde edebilmek için birinci denkleme ne yapılmalıdır diyor. Tabii ki de arkadaşlar burada şıklardan gideceğiz. Şıklara baktığımızda hangi işlemleri yaptığımızda ikinciyi elde ediyoruz. Birinciye ne yaparsak ikinciyi elde ederiz. Olay tamamen bu. Mesela bak her iki tarafa 4 eksi 2x eklersem, sallıyorum bak 4 eksi 2x ekledim. Burası ne oldu? 2x artı 2 oldu. Bak bunu elde edemedim. Dolayısıyla mesela A değil. Dolayısıyla şıkları teker teker deneyeceğim. Doğru cevap D seçeneği olduğu için bak D seçeneğini denemek istiyorum. Her tarafı 2'ye böl demiş değil mi? Bölelim bakalım şimdi her tarafı 2'ye. 4x eksi 2'yi 2'ye böldüm. 2x eksi 1 eşittir. 2x artı 10'u 2'ye böldüm. X artı 5. Sonra iki tarafı da 2 artı 2 eksi x ekle diyor. Ekleyelim bak şimdi. 2 eksi x, 2 eksi x, 2 eksi x ekledim. Eklemek için topluyorum. Bak x ile 2x ne yapar? Eksi x ile 2x, x yapar. Eksi 1 artı 2 daha artı 1 yapar. Burada x'ler birbirini götürdü bak gördün. 5, 2 daha ne yaptı? 7. Bak x artı 1 7, x artı 1 7. Ben ikinciyi elde edebildim mi? Elde edebildim. Dolayısıyla D seçeneği bizim için doğru cevaptır diyelim. Evet, bir dahaki teste geçmişiz. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.